Norveç, Pyeongchang 2018 kış olimpiyatlarında en yakın rakibi olan ve kendisine kıyasla 16 kat daha kalabalık olan Almanya'dan 8 tane daha fazla madalya kazanıp 39 madalyayla tarihe imza atmıştı. 2022'deki performans 2018'dekini gölgede bırakmasa da akıllara getirdi. Pekin Kış Olimpiyatlarında 16 altın madalya kazanan Norveç, kış olimpiyatları tarihinin en çok altın madalya kazanan ülkesi oldu. 144 milyon nüfuslu Rusya, kazanılan toplam madalya sayısı bakımından 5, 83 milyon nüfuslu Almanya ise 4 sayı gerisinde kaldı. Bu madalyalar biatlona ek olarak kayakla atlama, kuzey disiplini, sürat pateni, kayaklı koşu ve serbest stil kayak gibi alanlardan geldi. Peki Norveç bu başarısını neye borçlu? Norveç'in Alp disiplini kayakçısı Kjetil Jansrud, kendi alanlarında kazandıkları madalya ile ilgili olarak güçlü bir takımımız var, her zamanki gibi açıklamasında bulundu. Güçlü demek az kalır. Çünkü Norveç kış sporlarında artık adeta bir öncü konumuna geldi. Öyle ki ister Alp disiplininden, ister kayaklı koşudan olsun, Amerikalı bazı kayakçılar yıllardır Norveçli atletlerle aynı dağlarda, buzullarda idman yapıyor. Norveç, kayaklı koşu alanında dünyanın en yetenekli 150 gencini bu sporun en iyi koçlarından eğitim alabilsinler diye her yıl kampa götürüyor. Britanya'da kayak cilalama konusunda iyileşebilmek için Norveç ile işbirliği yapıyor. Konu üst düzey kış sporları olduğu zaman Norveç'in diğer ülkelere uzattığı yardım eli bunların da ötesine geçiyor. Bazı ülkeler geride bıraktığımız son 4 yıl boyunca Norveç'in paylaşmaya razı olduğu metotlarını öğrenebilmek için önde gelen spor uzmanlarını Norveç'e yolladı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Kayak ve Snowboard Derneği'nin o dönemki direktörü Luke Bodensteiner, 2018'deki olimpiyattan sonra yaşananları şöyle anlatıyor. Norveç'in Pyeongchang'de yaptıklarını gördükten sonra ekibime oraya gidip ne olup bittiğini, Norveç'in neyi nasıl yaptığını görmemiz gerektiğini söyledim.
Norveç'in bir yandan olimpiyatlarda galip gelmek isterken bir yandan da rakiplerine böylesine yardım eli uzatıyor olması kulağa garip gelebilir. Fakat Norveç galip gelmeye ek olarak kış sporlarının gelişimine de katkıda bulunmak istiyor. Buna giden yol ise rekabetin artmasından geçiyor. Bodensteiner ve ekibi Norveç'e yaptıkları bir haftalık ziyaretin ardından kendilerinin de Norveç'in tarzında bir sistem kurabilecekleri düşüncesiyle ülkeden ayrıldılar. Ancak böyle bir sistemi kurmak için kendi ülkelerindeki gençlere uygulanan eğitim sisteminin tamamen değiştirilmesi ve fazladan bir 30 yıl daha çalışılması gerekiyordu. Bunun farkında olan Bodensteiner, böyle bir sistemi kurmak için dikkat edilmesi gereken püf noktaların hepsinin kendileriyle paylaşılmamış olmasından da şüpheleniyordu. Bu şüpheyi besleyen şeylerden biri, Norveçli kayak takımlarının kullandığı aerodinamik tutumların rakip ülkelerinkinden çok daha gelişmiş olmasıydı. Norveç, ayrıca Alp disiplininde yarışan kayakçıların dağdan inerken izleyebilecekleri en hızlı rotayı bulmalarına yardımcı olan GPS sensörlerinde de öncü konumdaydı. Kayaklı koşu için kullandığı kayaklar ise yıllar boyu süregelmiş test çalışmaları sonucunda bu alanda kullanılan en hızlı kayaklar olmuştu. Norveçli koçlar ile diğer ülkelerin koçlarının spora yaklaşımları da farklıydı. Rakip ülkelerin alp disiplini kayakçıları kısa mesafe koşucuları gibi eğitilirken, Norveçli sporcular uzun bisiklet yolculuklarına çıkarak, kreatif akrobatik idmanlar yaparak uzun mesafe koşucuları gibi eğitiliyordu. Norveç'in erkekler takımının Tokyo'daki 400 ve 1500 metrelik yarışlarda altın madalyalar kazanması tüm bu çalışmaların sadece kış değil yaz sporlarında da meyve verdiğini gösteriyor. Bu başarının tarihinde ise 1988 Calgary Kış Olimpiyatlarını bir başlangıç olarak görüyoruz. Norveç bu olimpiyatlarda yalnızca 5 madalya kazanmış, hiç altın madalya alamamıştı. Bu sonuç insanların yürümeyi öğrenir öğrenmez kayak yapmaya başladığı Norveç gibi bir ülke için kabul edilemezdi. Norveç'in diğer ülkelerden farkı ne? Geçimini balıkçılıktan ve tarımdan sağlayan, orta ayarda bir ekonomisi olan, kısa süre içerisinde de petrol zengini bir ülke haline gelmiş Norveç, bu olimpiyat oyunlarındaki fiyaskosundan sonra olimpiyat sporlarından sorumlu Olympiatoppen adlı kuruma ek bütçe ayırmaya başladı. Atletizmle ilgilenen her çocuğa üst düzey imkanlar sunulabilmesi için çalışmalar yapıldı ve sporun rekabetçi yanından ziyade sosyalleştirici yanı ön plana çıkarıldı.
Örneğin Norveç'te hemen hemen her mahallede bulunabilen yerel spor tesislerinde 13 yaşının altındaki çocuklara yönelik turnuvalar düzenlenmiyor. İlk kez 1892'de düzenlenen ve ülkenin en büyük ulusal kayak etkinliği olan Holmenkollen Kayak Festivali'nde yetişkin kayakçıların yarışmasına izin verilse de genç kayakçıların yarışmasına müsaade edilmiyor. Çocuklar kayak alanına istedikleri an adım atabiliyor ve pist süreleri ölçülmüyor. İster profesyonel, ister gönüllü bir ebeveyn olsun, her koçun formal eğitimden geçmesi gerekiyor. Babası, Amerika Birleşik Devletleri'nin 1988 olimpiyatlarındaki takımı ile birlikte yarışmış olan 21 yaşındaki Alp disiplini kayakçısı Ethel McGrath bu etkinlikle ilgili olarak şunları söylüyor. Her bir bireyin etkinliğe dahil edilmesine önem veriliyor. İyi kayıyor olsun olmasın herkes hemen hemen aynı deneyimi yaşıyor. Norveç'in bu genel tutumuyla ilgili konuşan isimlerden biri, babası Norveç'te büyüyen, kendisi de Norveçli atletlerle birlikte 5 yıl boyunca bir bilim insanı olarak çalışmış olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Kayak ve Snowboard Derneği danışmanı eski cerrah Jim Stray Gundersen oldu. Norveç'in rakiplerine karşı üstünlüğünün ülkede sağlığa ve düzenli egzersize verilen önemden kaynaklandığını belirten Stray Gundersen konu hakkında şunları söylüyor. Fizyolojik tatmin, sağlıklı yaşam alışkanlıkları ve başarılı atletler uzun vadede ancak böyle elde edilir. Bu, bizim Amerika Birleşik Devletleri toplumu olarak yaptığımız ve yapmadığımız şeylerden çok daha farklı. Rekabete dayalı bir yaklaşım yerine sağlığa ve düzenli egzersize öncelik verilen Norveç'te çocuklar kayaktan soğumuyor ve bu çocukların bazıları rekabete dayalı gelişime önem verilen kimi ülkelerde yaşayan çocukların aksine genç yetişkinlik dönemlerinde başarıya ulaşabiliyorlar. Örneğin 21 yaşındaki kayakçı McGrath başarıya ancak 17 yaşındayken ulaştı. Gün içinde güneşin 22 saat boyunca parıldadığı yaz aylarında ve çetin geçen kış aylarında bile açık hava aktivitelerine düşkün olmaları Norveçlilerin kayda değer özelliklerinden bir diğeri. Vermont'ta büyüyen Felix McGrath, oğlunun 8-9 yaşlarındayken kayakla ilgilenmeye başladığını ve evin ön bahçesinde kayağıyla saatlerce oynadığını belirtiyor. Oğlunun ilgisi zamanla futbola, beyzbola ve kayaklı koşuya kaymış. Alp disiplinine yönelmesi 14 yaşını bulmuş ve ancak 16 yaşına varıp Alp disiplinine yönelik özel bir okula yazıldıktan sonra kayda değer başarılar elde etmeye başlamış. McGrath, oğlunun gelişimiyle ilgili olarak şunları söylüyor.
Atel'ın performansı hep yüksekti ama istikrarlı bir şekilde galibiyet alamıyordu. O, genelde en yetenekli çocukların biraz gerisinde kalan ama hep sıkı çalışıp gitgide kendini geliştiren bir çocuktu. Öyle ki Atle McGrath, Pekin Olimpiyatlarının çarşamba gününde gerçekleşen slalom yarışı sırasında ikinci kapıyı kaçırmasına rağmen pistten ayrılmak yerine kapının etrafından dolaşıp kaymaya devam etti. Yarışı birincinin 12 saniye gerisinde tamamlayarak zaferden payını aldı. Norveçlilerin olimpiyatlarda sergilediği ruh da tam olarak bu.